Merhaba arkadaşlar, One Man Squad Rank videosunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Serinin önceki bölümlerini izlemek istiyorsanız sağ üstteki i butonundan ulaşabilirsiniz. Keyifli seyirler. Ben galiba bu drop'u aldım ya. Hadi bakalım ne çıktı abi? Uy, M G çıktı. Alayım mı lan M G'yi? Ananı avradını. Kim sıkıyor lan bana? Evden sıkıyorlar, okey, sıkıntı yok. Aga M G'yi ben alacağım ya. Mermisi az olacak ama almayacağım ya da. Ya keşke yedi altmış G M yedi oynasaydım şu an ya. Mermi problemi olacağı için almak istemedim şu an. Yeni safe zone çok uzak değil. Nereden sıktı bu arada bize? Lan oğlum bomba geldi. Gördüm galiba adam tepedeydi. Kaç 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 buradan kaç. Oğlum manyaklar tepeyi almış, ölüyordum az kalsın. Okey kaçtım kaçtım, sıkıntı yok. Oradan vuramaz, solda da biri var bu arada. Aga şu adamı vurabilir miyiz? Bir dakika, drive-by'a atacaktım, atmadım, vazgeçtim. Burada bir duralım abi. Burada. Tamam, sıkıntı yok. Arkadan buna mı sıkıyorlar? Oğlum çok sıkıntı ya. Şuraya bir bomba. Bana da attı. Aa, iki kişi var. Oy öldüm. Hadi hayırlı olsun, öldük. Aga be, bari bitirebilseydim adamı ya. Çok kötü ya. Çok kötü pozisyon ya. Altıncılık ne? Sıfır ne oğlum? O kadar oynadık. Bari bir puan verseydin lan. Biri sıkıyor. Aa, iki tane bot var lan direkt. Oğlum yani çok korkuttular beni ya, adam var diye burada. Şu Deagle alayım abi, ikisini de vurayım hızlıca. İnşallah kill kaybı yaşamayız orada. Direkt şu motorla gidelim oraya ya. Aa, düşürmüş adamı. Okey. Direkt düşeni bitireyim öncelikle. Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O adam öldü. Oha lan, direkt M dört Scar'la başladık. <laughs> Kardeşimi de Deagle'la bitireyim hemen. Ölmedi lan. Şimdi öl. Pet. Güzel, oyun başı iki kill'le başladık. Gayet iyi. Yalnız ben yanlışlıkla M dördü atmışım. Adam vardı galiba lan burada. Abi yakında adam var. Burada. Çok iyi. Tamam, bunu bitirdim. Başka var mı acaba lan? Oğlum ne bu? Nasıl adam olur lan burada? Şundan hızlıca loot alayım. Bu arada ben buradan korktum ya. Bunun arkadaşları olabilir. Yo yo yo, ben burayı saldım abi. Başka bir yere gideceğim. Lan adam var. Oy sıkıyor. Gördüm adamı. Bir saniye dönüp vurmaya çalışayım mı onu ya? Burada bir durdum abi. Gördüm adamları. Bir saniye. Buggy'e biniyorlar. Buraya gelecekler galiba lan. Beni peşliyor olabilirler ha. Gördüm abi adamı. Çok iyi. Vallahi birini baydım. Tamam, sıkıntı yok abi. Bir arkadaşlarını baydık. Bir tane enerji basacağım hemen. Bayılan nerede bu arada? Göremiyorum bayılanı. Yaklaşacağım ya oraya doğru. Onun killini almam lazım abi. Yeleğimin canı bu arada yok ya. Hemen bitirdim bunu da. Arkadaşı salıp gitti mi tam anlamadım bu arada. Bir loot çekeyim şundan. Çok bir şey yokmuş zaten. Okey okey go. Gidelim artık buradan. Alacağımızı aldık ya buradan. Gayet iyi oldu. Lan lootlanmış burası. Nasıl lootlanır ya bura? Büyük ihtimal adamlar lootladı. Çünkü o hafif kabza çok alakasız bir yerdeydi. Aha araba. Buggy duydum lan. Gidiyor mu, ne yapıyor? Aha bir daha duydum buggy. Gördüm. Burada abi adam. Tam sıkıntı yok. Aa planöre biniyor. Planöre bindi mi o? Evet.
Aga be, bitiremedim. Çok az vurdum ya. Bir dakika. Planörü patlattım ama ölmedi abi. Şu buggy'nin tekerini alayım da. Aldım mı? Galiba aldık tekerini. Ulan nasıl bitiremedim onu ya? Keşke scope'um olsaydı dedim şu an. Şurada V S S var abi. V S S'in dürbünü var ya. Onu kullanabiliriz aslında. Abi adamı hiç göremiyorum ya. Şu anlık uzatılmışı V S S'e takacağım abi. Aha adam arkadaşı geldi. Burada. Hadi be, alamadım. Burada. Hadi be oğlum. Bir indiremedim şunu ya. Arkadaşı yok, arkadaşı değilmiş o. Aha düşürdüler onu. Gördüm abi, bir dakika. Onu bitirebilmem lazım. Bitiremiyorum. Arka sıkıyor. Abi ya şu kill keşke benim olsa. Aha burada lan. Hadi be oğlum öl artık. Mermi de azaldı ya. Oğlum o adam düşmemiş miydi? Nasıl ölmedi o? Ben anlamadım hiçbir şey. Oyun başı bu fightları hiç sevmem aslında ama adam akıllı lootum da olmadığı için. Pikliyor. Ne silahı lan onun? Aga ben şimdi bu buggy'yi de alamayacağım ha. Hadi oğlum bak artık. Yok ya, çok sinir oldum abi. Şunun ben bir çatısına çıkayım abi. Lan çık. Çıkamadım şuraya. Aha bir araba geldi abi, buggy. Bir dakika. Durdu burada. Aga. Bu buggy ne alaka şimdi ya? Aa buraya doğru geliyor abi, bir dakika. Bir saniye, buraya rushlıyor. Gel kanka. Lan öl. Aga onun ölmesi lazımdı bu arada. Bombam var mı? Bombam yok. Bir dakika şu flash'ı at. Geliyor diğeri. Aha üç kişi. Bunlar direkt takım ya. Hayır hayır hayır. Burada. Tamam bu gitti. Burada. Ya alamadım ya. Ya abi oyun başı öldük ya. Kilimiz yok ama oyun başı öldük. on beşincilik nedir ya? Büyük ihtimal eksi yedik. Kafayı yemek istiyorum ya. Eksi yedi. Aa biri açıkta lan. Ezebilirim bunu. Gel kanka ben seni şöyle bir ezeyim. Çok iyi be. Aa direkt öldü lan. Arkadaşı yokmuş bunun. Yazık lan çocuğa. Üzüldüm. Hiç üzülmedim bu arada. Aa, ayak sesi var. Burada adam olma ihtimali yok. Net bir şekilde bot. Burada kardeşimiz koşuyor ya bize. Gel beni vur dedi lan bildiğin. Güzel M dört de getirmiş bize. Aga çok kötü araba dönecek. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Hayır hayır, sprey geliyor. Aga bayağı uzak ama atılıyor yani. Mobil olduğu için korkuyorum spreylerden. Oy. Oha what the fuck? Arabanın içinden geçti. Ben iyice tepeye oynamam lazım şu an. Lan. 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 Oğlum onlar nasıl bir spreyler ya? O alttaki kayada ineyim mi diye bir düşündüm. Adamlar görmüyor sandım. Biraz daha yukarı çıkayım dedim. Anında erittiler ya. Artı on iki. Güzel güzel. Aha şurada buggy var. Cık, eh, o adam benden önce alır o buggy'yi. Ben buraya ineyim ya. Buraya inelim abi. En mantıklısı o. üç kişi indiler bu arada oraya. Bir saniye. Ben şuradan bir silah alıp bir şeyler yapabilirim belki ya. Hadi oğlum bir direkt silah versen iyi olurdu be. Pompalı ne ya? Pompalı silah mı abi? Ha M dört. M dört olur bak gerçekten. Şu adamlara bir bakacağım. Onlar üç kişi indi ve buggy'ye indiler. Mantıksız bir şey yaptılar. Aha bak şurada abi adam görüyorum. Koşarak mı gidiyor? Ne yapıyor lan o? Burada tam.
Hadi oğlum. Yok be, vurabilirdik ya. Bir mermi vurabildim sadece. Bu arada arkadaşlar Discord hesabımıza gelebilirsiniz. Discord'da belli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra haftalık olur, aylık olur turnuvalar yapmayı planlıyorum. Beraber oynamış oluruz hem hep birlikte. Linki açıklama kısmından bulabilirsiniz. Lan hayır, hayır. Benim motora binmemi bekliyormuş adam. on altıncı olduk ve kilim yok abi. Devam etse basmak istemiyorum. Eksi yirmi. Burada. Okey, bu bot. Burada bir tane daha vardı ya. O saldı gitti mi lan, ne yaptı acaba o? Neyse ya. Bir bot daha vardı ama anlamadım abi. Şunu bitireyim hemen. Aa, altta adam gördüm lan. Arabaya gidiyordu ha. Vallahi gördüm, bir saniye. Aa, buggy'yi aldı. Ulan biraz daha önce görsem vurabilirdim bile adamı ya. Tam şuradalar, bir dakika. Ben onu miniyle vurabilir miyim? Şu an bindi abi. Neyse vuramadık, sal. Bir dakika, bir dakika çok fazla hatta. on saniye önce görsem bir şeyler yapılabilirdi onunla. Aha geliyorlar. Oğlum buggy ile buraya rushladı lan. Ben buradan kaçıyorum. Durdum burada abi. Buggy'ye atladılar mı? Bana rushlayacak gibi hissediyorum ya. Şunun bir çatısına çıkarsam avantajlı olurum diye düşünüyorum. Vallahi geldiler burada. Çok iyi. Çok iyi be. İkisinden atladık abi. Ne oldu lan kardeşlerim? Yatın aşağı. Böyle yatacaksınız. Bunlar Lipovka'dakilerdi. Bunların iki tane arkadaşı da olması lazım bu arada. Hızlıca lootlayacağım. Oğlum var ya, tek gördüler mi affetmiyor ha millet. Direkt rushlıyor. Ama rushlayacaklarını düşündüm abi. Direkt çıktım çatıya vallahi. <laughs> Lan araba geldi. Aga hayır. Görürse beni öldüm. Okey, burada durabilirim bak. Tam burada durabilirim. Büyük ihtimal abi sesi duymuştur. Bunlar iki kişi olabilir bu arada. Bir boost fullleyelim ya. Gördüm adamı. Aa, burada biri. Hadi be oğlum, nasıl düşmediniz? Aa, burada. Hadi be, nasıl indiremedim ya? Bana rushlayacaklar bunlar büyük ihtimal. Rushlamadılar lan. Var ya, düşürebilirdim birini ya. Lan hayır. Adamlara gidiyorum. Kolumu vurdum masaya ya. Abi onlar niye orada? Neden? Ben eksi yemek istemiyorum ya. Eksi on dört, eksi on dört, eksi on dört. Deliriyorum artık. Abi iki kill alacağımı aldım. Niye daha çok zorluyorum değil mi yani? Git safe zone'a. Takıl orada ya. Lan hayır, sakın bir şey olmasın. Sakın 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 sakın. Sakın. Allah'ım ya Rabbim ya. Gerçekten şu an arabaya ihtiyacım vardı. Yapacağım planın içinden geçilir araba olmazsa. Abi diğer köprüden geçmem lazımdı benim şu an. Bu köprüden geçmek ölmek demek. Çünkü şu köprüden geçmem için de arabaya ihtiyacım var. Ve araba saçma sapan hareket yaptı ya. Bir enerji basayım, buz fullensin. Araba bulmam lazım. Hah güzel, burada buggy var abi. Allah'tan arabam var ya. Vallahi oyuna söverdim ha. Öyle bir şey mi var oğlum? Öyle bir takla yok bu arada. Aa, tekneye bindi lan biri. Harbiden tekneye bindiler. Bir saniye. Buradan da birileri çıkmış bu arada. İki tekne geliyorlar derken ileriden birileri sıkıyor. Gördüm galiba sıkanı. Şurada abi sıkan adam. Sabit dur. Headshot yedi.
Body yedi. What the fuck? Ölmesi lazım. S L R headshot artı body'yi indiriyor çünkü. Abi burada araba patladı bu arada. Tekneyi patlattılar. Bir saniye. Burada bir şeyler dönüyor. Ben buraya bir yaklaşacağım. Bir oyun yapalım ya. Aa, Yılmaz patlatarak indirdi. Yalnız Yılmaz kendisi de öldü. Nasıl oldu abi o? Ya ben o adamı vurdum ama ya. Net vurdum abi. Düşmesi lazımdı. Kaskı üç ise gerçi düşmeyebilir ya. Şimdi bir daha bir düşündüm de. Kask ikide düşüyor benim dediğim. Direkt önümden sıkıyorlar. Taktım abi altı x M dörde. Sağdan bir yerden sıkıyor ya. Biri şu taraflarda, biri de sağda. Aha, M on altı ile vurdu adam. Gördüm abi şurada buranı. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Çok kötü sprey attım. Burada abi adam. Tam burada. Lan! Oy, burada da biri varmış. Geri kaçtım, geri kaçtım. Sıkıntı yok. Adam kötü sprey attı. Bunlar ayrı takım değil mi ya? Biri kayada, okey. İkisi de kayada, ayrı kayalarda. Bir bomba deneyeceğim şöyle abi. Birazcık sollu alırsam belki vururum. Gördüm abi adamı. Tamam, birazcık daha sollu almam lazım. Öl kardeşim bakayım sen bir. Güzel, bunu düşürdük. Şuradaki arkadaşı mıydı onu merak ediyorum ya. Bir tane daha enerji basacağım. Arkadan başka bir grup gelecek diye korkuyorum bir de. Pozisyon değişikliğine gidiyorum. Abi şu sağdaki adamı ilk spreyde alsaydım şu an burayı temizlemiştik. Adam bana açık gösteriyor. Güzel, şunu bir indireyim hemen. O adam hala o kayada bekliyor bence. Birilerinde A V M var. Bu arada yeni safe zone attı. Arabama döndüm ya. Abi tekrardan bir aynı yere geldim. Bu adamı vurmadan gitmek de istemiyorum ya. Aha, buraya tekrar geldi, bir dakika. Loot'a geldi galiba adam. Beni biliyor mu onu merak ediyorum sadece. Araba sesini almış olabilir mi? Alıp almadığını çok merak ediyorum şu an. Ama kayada olduğundan yüzde yüz eminim, gördüm çünkü yani gözümle gördüm. Büyük ihtimal beni duydu bu adam ya. Bekleyelim biraz abi, ona göre hareket ederiz. Bombalarım var ama boşa harcamak istemiyorum. Bence bu bizi gördü abi, biz yine de deneyelim bir bombaya. Şöyle bir bomba atsam çok mu ileri gider yoksa tam mı gider? Oy, hiç fena değildi. Birazcık daha sağ üste doğru oynayacağım. Gördüm abi adam burada. Bayağı vurdum ya. Bir bomba daha deneyeceğim. Aa, oraya bomba attı bu da. Şu bombayı bir tut kanka. Hadi be oğlum, öl artık ama be. Başka yerden yemek istemiyorum. Hadi pikle. Pikle, bu iş bitsin. Gaz geliyor bak. Gaza öleceğiz şimdi ikimiz de sen piklemezsen. Gaz geldi vallahi şu an. Ben bir bomba daha deneyeceğim. Tut kanka şu bombayı. Aga yani bu adam garip ya. Gaza öldürecek ya bizi. Ben yine soldan bir yaklaşıp vurmaya çalışacağım. Burada abi. Yat oğlum aşağı. Gerçekten sen manyak bir oyuncuydun ya. Bu aptalın yüzünden gaza öleceğiz ya şimdi. Çok vuruyor lan alan. Abi anında girmem lazım. Doğrudan safe'e oynuyorum. İnşallah gaza ölmem ya. Girdik abi, girdik. Şu evde bir durup canımı fullleyeyim. Gerçekten adam tam kanserdi ya, yemin ederim. Bir kit basayım, enerji basayım. Şurada canımı fullleyeyim abi. Zaten sadece iki kişi kalmış. Tamam kanka, sen de rank kasıyorsun da yani. Bu kadar da abartma ya. Bir pikle yani. Beni vurmadan oradan gitme ihtimali yok. Adam hala pik atmıyor yani. Şu taraflarda güzel bir yerlere girmeye çalışayım. Adam köprü taraflarında olabilir adamlar. bir vs ikiyizdir diye düşünüyorum ben. Niye acele ettik ki aslında? Burada bir durdum diyeceğim de şu evde araba var abi. O ev tarafında da olabilir adamlar. Neyse ben safe'e doğru gidiyorum. Aa, burada adam gördüm, solda adam.
Hayır hayır hayır. Kanka görme beni be. Tek mi acaba lan? Bir kişi gördüm. Burada bir duralım abi. bir vs iki miyiz onu tam anlamadım. Adamlarda A V M var bu arada. Kafama tek atabilirler. Safe'in tam ortasındayım. Ama yerimi çok beğenmedim yine de ya. Biraz alçak ya, hoşuma gitmedi o. dört enerjim kalmış. Bir tane daha basayım hemen. Aa, gördüm adamı. Arabanın orada. Burada abi. Hadi be, o A V M'li adam. Birazcık yedi benden. Yok yok, bunlar takım ya. Çünkü diğerinde kamuflaj yoktu. Şimdi birazcık soldan bakacağım abi. Ağacın oradaydı değil mi ya adam? Galiba öyleydi. Abi gitti adama attı lan safe zone'u. Böyle bir adaletsizlik olamaz ya. Safe'in ortasında benim abi. Adama daha yakın atıyor. Tam şurada görüyorum abi, ağacın orada. Aa, biri de arabanın orada. İkisini de gördüm şu an. Uy, sağdakinde A V M var. Soldakinde A V M yok bu arada. Sağdakinde var. Headshot yedi abi. Güzel. O headshot yedi. Diğeri de body yedi. Şunun kafasını deldim yalnız ha. Bir daha pikle. Ben hala safe'teyim ya. Bir safe kalırız burada. Şu an avantaj adamlarda evet ama belki alırım. Belli olmaz şu an. A V M'den headshot yemeyeyim yeter ya. Şu bana pikler mi ya? Hadi kanka. Bir daha body headshot yedi, ölmedi yine. A V M'li nerede ya? Burada A V M'li. A V M'liye çok gösteresim yok. Çünkü bana tek atmasını istemiyorum. Burada. Bir daha yedi. Oğlum A V M'li çok tehlikeli ya. İçinden geçtim adamın ama şunu vurmam lazım. Bana pikle kanka, hadi. Yapabilirsin. Oy, çok iyi vurdu lan. İnanılmaz hasar verdi. Bir sağlık çantası basıyorum abi. Birazcık sağdan sıkacağım şimdi. Yerimi çok belli ettim bu tarafta. Bir nak alsam olaylar değişebilir ya. Abi adamları göremiyorum. Yer mi değiştirdiler ya? Aa, yeni safe zone adamlara doğru attı. Vallahi kaybedeceğiz galiba. Arabanın orada birini gördüm. Oğlum o beni biliyor galiba lan. Yok bilmiyor bilmiyor. Biliyormuş. Yok ya, ben bunları ne yapacağımı hiç bilmiyorum yani. Çok adaletsiz ya bu. Safe zone'u sanki adamlar ayarlamış gibi direkt onlara attı abi. Ya ben de uzak değilim ama yani gideceğim yerde direkt açıkta kalıyorum adamlara. Neyse ben yine de en son gideceğim. Burada abi adam. Body yedi. Body. Pikle. Hadi be oğlum. Oy, çok hasar yedim. otuz saniye var abi. Enerji ve kit basmam lazım. Bu arada ben gidecek bir yer bakmam lazım kendime de. Adam akıllı yer yok ya. on saniye var. Ben şu ön tarafları bir smoke'latacağım abi. Şuraları bir smoke'layalım. Şöyle bir tane bırakacağım ama kendime. üç tane smoke attım abi önlere. Aa, adamlar arabaya mı bindi? Oha, bir dakika, biri koşuyor. Oğlum bir dakika, saçma sapan bir hareket mi yaptı ya biri? Kayanın oraya geçti galiba biri. Biri hala orada. Abi ben gazda kaldım. Arabaya geçemedim. Benim hatam. Burada. Aga çok vurdum ama alanın kötülüğüne öldüm ya. Cidden bak, bu win alabileceğim bir oyundu. Alanın rezaletliğine öldük. Yapacak bir şey yok.
Artı on bir. Bak altta direkt bir araç gördüm. Ona direkt dalalım abi. Severni'ye gelen olabilir. Geçen de ölüyordum öyle ya. Çok sinir olurdum vallahi bak. Orada ölseydim. Bir canla kurtardım da artık en kıyıdan gidiyoruz. Taktiği biliyorum. Bak indi yine. Severni'ye biri indi. En kıyıdan beni göremeyeceği şekilde. Yoldan değil yani. Silah aldı galiba biri. Lan arabaya atladı silah alıp. Bir dakika, adam arabaya atladı galiba silah alıp. Şaka mı lan bu? Bak bana eksi yedirtirseniz kanka bozuşuruz. Oğlum beni peşliyor, manyaklara bakar mısın ya? Hayır ya. Silahları yok galiba. Ya bunlar gerçekten işsiz ya. Aga bunlar hala beni peşliyor ya. Vallahi manyak bunlar. Aga hadi ilerle motor. Manyak herifler ya. Silah almaya durdular bu arada. Vallahi Zarki'ye geldim, beni saldılar ya. Benim acil silah bulmam lazım bu arada. Bunlar daha buraya gelebilirler çünkü. Tam bir psikopat takımdı ya. İnanılmaz abi. Silah da bulmamışlar. Direkt peşliyorlar. Silahları olsa ölmüştüm zaten. Ben bu hatayı bir kere daha yaptım bu arada. Demek ki bu olayı yapmamamız gerekiyor ya. Severn tarafından araba alıp Zarki'ye gitmek çok mantıklı değil. Bak her şeyden aslında bir şey öğreniyorsun. Abi ben bu Zarki'yi de salıyorum bu arada ya. Bunlar buraya rushlar gibi geliyor bana. Ben George taraflarını lootlayacağım. Yine George'da da adamım yoktur herhalde ya. Şuralara gidebiliriz gibi geliyor. En kenarlardan loot yaparız. Araba geliyor. Buraya araba geliyor. Gördüm abi adamları. Geldi. Vallahi geldi araba. Abi bunlar nasıl beni buldu ben bilmiyorum bu arada. Bu arada sadece pompalım var. Sadece pompalım var abi. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ön evde biri gördüm. Yakına girmeleri lazım benim ya. Geliyor abi biri. Buraya geliyor. Güzel, birini D B S'le baydım. Gel kanka. Tamam, biri gitti. Bu da gitti. Sen de git. Çok sinirlendim bunlara. Diğeri nerede? Yatın lan aşağı. Yat lan sen de. üç kişi geldi herhalde bunlar. Sanki arabada da üç kişi var gibiydi ya. Yatacaksınız oğlum aşağı. Bunlar hak etti bunu yani. Bu sözlerin hepsini hak ettiniz abi siz. Ya abi ta Severni'den buraya kadar insan peşlenir mi Allah aşkına ya? Manyak ya bunlar. Abi bir araba daha geliyor. O da son arkadaşları galiba. Vuramadım ya. Mermi yok bu arada. Mermi lazım. Scar'ı ver abi. İyi ki D B S almışım bu arada ya. D B S halletti ya. Acaba bundan sonra D B S artı M dört mü oynasak ya? Mantıklı değil mi? Yakında yok ederiz lan D B S'le. Harbi diyorum şu an çok kafama yattı ha. Ben burada var ya M dört olsa halledemezdim bunları. Sonuncu eleman nerede ya? Gördüm onu da. Pikliyor abi camdan. Bir daha bak. Headshot. Ne oldu lan, headshot'ı yedin? Sen de onlardansın oğlum. Sana da sinirliyim. Hadi seni de almam lazım. Headshot'ı yedin sen. Şu D B S'i reloadlayalım. Yok ha, ben bundan sonra net bir şekilde D B S artı M dört oynuyorum. Net bir şekilde bu arada. Piklesene oğlum. Hadi. Yok ya, bu tam bir korkak abi bu adam. Hadi artık ya, piklemiyor abi. Şaka gibi. Smoke attı.
Eee kanka o smoke ne işe yarayacak merak ettim şu an. Ne yapmaya çalıştı o smoke'la ben tam anlayamadım bu arada. Pozisyon mu değiştirecek ya? Ben gerçekten anlayamadım ne yaptığını. Aa gördüm adamı, sola koşuyor. Aga arabaya binip gidecek. Bir dakika, arabaya bindi vallahi şu an. Kankam arkadaşlarının intikamını almayacak mısın gerçekten? Adam arkadaşlarının intikamını almadan gitti ya. Hayatımda gördüğüm en kahpe takımdı bu arada ya. Dünyanın en kahpe takımı diye abi benim bir videom vardı. Onlardan da kahpe çıktı yani, böyle söyleyeyim. Loot'um berbat. Bir araya gidip loot yapmam lazım benim. Loot yapmadık oğlum. Ne sistir la bu? Kastı çok fena. Kasması normal mi? Adam var lan. Aa adamlar var. Hayır. Hayır. Aga bunlar ne alaka? Bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır hayır hayır. Şuraya girmem lazım. Okey kaçtım kaçtım kaçtım. Oğlum ne alaka burada bir squad? Arkalardan kaçmam lazım. Lan burada bir tane daha adam var. Salacağım arabayı. Aga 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 kit basmam lazım. Kit yetiş. Kit lütfen yetiş ya. Oğlum ne alaka burada bir squad böyle ya? Bomba çekelim abi. Şu bombayı bir tut. O da bomba attı. Lan benim bomba nasıl tutmadı? Şunu da bir tut. Bir daha bak. Uçtu bu arada havaya. Yat oğlum aşağı. Arka Toki'ye kaçacağım. Tamam güzel. Kaçtım biraz da oğlum bunlar ne burada ya? Benim arabada gitti. Ne yapacağız şimdi? Bunu kurtarmaya gelirler mi acaba abi? Şu adamın kili gelse direkt gideceğim bu arada. Ya gerçekten enteresan bir oyun oluyor bu ya. Bence bu adamı kaldıramazlar ya. Gidelim biz. Kankam öleceğim mi bugün? Öl de gideyim be. Heh geldi kill. Abi adamlar arabamı patlattı. Bu adamı bence lootlayalım bir ya. Bunu saldılar yoksa kaldırırlardı. Çünkü kitim az ve alana uzağız. Arabamız yok. Her şeyi almam lazım şu an. M dörde geç. Kitlerin, bandajların hepsini alalım abi. Alabildiğim kadar da mermi alayım. Okey go şu an. Alan çok uzak. Benim bir şekilde araba bulmam lazım. Sisten dolayı beni göremeyebilirler. Öyle bir avantajım var. Ama arabasız direkt öldüm yani. Araba şart. Aga hiç beklemediğim bir yerden bir squad çıktı ya. İyi geldim yine. Tam araba patlarken atladık orada. Canım da bir kaldı. Kit'i iyi bastım orada. Harbiden iyi oynadık ama şu an araba bulamazsam oyun sonunu göremeyiz. Kit basa basa ilerleyeceğim. Bandajları artık oyun sonuna bırakacağım. Çıktık aslında alandan ya. Ama işte kırk saniye sonra bir daha devam edecek abi. Araba şart. Hemen bir kit basayım abi. Bir tane de enerji. Şu yoldan buluruz ya bence. İnşallah gidip arabanın tekerlerini patlatmazlar abi adamlar. Öyle manyaklar var ya bir de. Bu alan kapandığında hala çok vurmayacak ya. Aa adam var lan önümde. Adam gidiyor. Bir saniye onu spreyleyeceğim. Tamam onu baydım. Dur diğerlerini de gördüm abi. Bir dakika şimdi. üç x'i takalım abi. Şurada o da. Bir tane daha baydım. Diğeri nerede? Bir tane daha olması lazım. Bunlar beni George Pool'da salak salak tarayan adamlardı. İki tane nakladım bu arada. Bir tane ağrı kesici basacağım abi. Diğer arkadaşlarını göremiyorum şu anda. Aha üstte bir smoke geldi. Yukarıda mıymış arkadaşı acaba? Aa kill geldi bana bir tane abi. Şu an arkadaşı kaldırılıyor mu? Ne oluyor? Ben anlayamadım olayı ya.
Allah, sniper yedik, bir dakika. Tepede bir yerden sıktı. Bir bandaj basacağım şurada. Vallahi göremiyorum adamı. Bir kill daha geldi. Sadece o adam kaldı galiba. Gördüm adamı. Üstte gördüm valla. Şu alta gitmeye çalışacağım ama bilmiyorum. Şu alta doğru koşacağım abi. Okey, buraya kadar koştum. Adamı da gördüm. Şu kayadan iyice bir görebiliriz belki adamı. Aga yine saçma sapan alan içi fightlar atıyorum ya. En saçma şey o işte. Biraz bandaj basalım hemen. Bir tane daha enerji basalım. Bu arada bu alan kapanınca çok vuracak. Adamı görüyorum abi açıkta. Hayır, vuramadım. Hadi kanka. Oy, çok iyi vurdum be. Güzel güzel güzel. Hiç oyalanmadan abi anında safe'e gitmem lazım. otuz beş saniye sonra alan kapanacak. Alan kapanınca hayvan gibi vuracak. Kit de tutmayacak artık. Hızlı gitmemiz lazım. Hiçbir lootla oyalanmayacağım abi. Şurada iki tane bandaj sarıp direkt go safe'e doğru. Ne biçim bir oyun bu? Ne biçim bir oyun? yedi kill ne oğlum? Burada adamlar olabilir bu arada. Kimse gözükmüyor lan burada. Aa, burada adam var. Aga! Adam yok sandım, varmış ya. Bir dakika, geri kaçmam lazım önce. Kit basmadan önce geri kaçacağım abi. Okey, tam burada kit basalım. Yemin ederim hiç göstermediler kendilerini ya. Vallahi adam yok sandım. Bir tane de enerji basalım şurada. Abi arkadan sıkıyorlar. Arkadan da birileri sıkıyor. Bomba geldi buraya. Geliyorlar abi, yakın. Gördüm birini. Burada. Bir dakika. Yakına giriyorlar. Çok sıkıntı. Aga. Aga canım az. Çok iyi. Burada. Çok iyi. Aga, kit basabilir miyim? Burada. Yes! D B S'in gücü adına. Yatın oğlum aşağı. Yatın oğlum aşağı. Oğlum bu D B S olunca ben deliriyorum bu arada. Yeni silahımız belli oldu arkadaşlar. Bundan sonra bence D B S işe yaramaz, artık sniper'a geçelim ya. Oğlum yeri göğü inlettim yalnız var ya. Hayatımın en iyi rank maçı olabilir bu arada. Abartmıyorum, en iyisi. Oyunda daha çok kişi var bu arada ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir burada saldım abi arabayı. Bir enerji daha basalım. Bu arada burada salamam, biraz ilerlemem lazım ya. Aa, sağda buggy var. Aa, yukarıdan biri sıktı. Burada safe'teyiz. Burada kalabiliriz. Lan yakın burada. Çok iyi, bu tekmiş, bunu aldım. Nice be. on bir kill. Oğlum on bir kill diyor. Süper gidiyoruz. Önüme bir drop attı. Orada adamlar var mı acaba? Sağda da bir smoke var. Ben bir şu öne ilerlemem lazım. Arabasız ilerleyeceğim abi. Üstte bir şeyler oluyor. Gördüm galiba abi üstteki adamı. Aha, arabaya bindiler falan, bir dakika. Çok iyi. Yerde de bayağı vurdum. O ölür gibi geliyor. Hay. Hayır ya, arkadaşına koştu. Kaldırıyor abi. Onu kaldıracak ya bu arada. Bir enerji daha basıyorum. Tokiler de bayağı dolu. Şu adamları vurursam Tokilere döneceğim de önce bunlara bakacağım. Tokiler bana bakmaz herhalde ya. Mantıklı değil bana bakması. Oy, sprey atıyor bana ta oradan. Hadi bir daha bakın. Aha, arabaya bindi, bir dakika. Toki de bunlara sıkıyor. Bayağı yedi. Birini düşürdüler galiba oradan. Gaz geldi. Gaza ölecek bu arada kaldırmaya çalışırsa. Koşuyor. Nice.
Çok iyi be. İkisini de ben indirdim. Mermim çok azaldı bu arada. on üç killimiz oldu. Abi sağdaki ev bayağı dolu. Bu arada safe'i bize atabilir. Artık birazcık sakin oynayıp boşa mermi harcamamamız lazım. İnşallah Toki'yi atmaz ya. Oğlum bu oyunu kazanırsam hayatımda oynadığım en güzel hay sokayım ya Rabbim ya. Böyle de bir şanssızlık olmaz ama ya. Abi attığı circle'a bakar mısınız ya? Bu şanssızlık değil de ne yani? Direkt şu Toki'yi attı safe'i. Where is the adalet değilse bağırasım var şu an. Bu oyunun hakkı bu değildi be. bir vs üç ve adamlar Toki'de ise benim yapacak hiçbir şeyim yok şu an. Belki şu Toki'de biri vardır abi. Bu arada şeyi fark ettim ben. D B S'i asla bırakmayalım abi. Sniper falan oyun sonlarında almayalım. Çünkü baksana abi evde bitti mesela. Ben o evin içine girsem D B S'le pat küt vururduk herkesi. D B S önemli. M dört artı D B S yapacaksın. Ya da M yedi artı D B S. Oyun sonuna kadar. Abi bir ağrı kesici daha basıyorum. beş saniye var. Mecburi bir şekilde ilerlemem lazım. Yani yerimi belli etmek de istemiyorum smoke atıp ama bilmiyorum ya. Şu ön ağaca koşsam ön ağaçta bir şeyler yapılabilir belki. Geldi abi alan. Aa, öne doğru bir şey geldi abi. Bir saniye, bir saniye. Aa, gördüm adamı. Soldan bakıyor. Hayır hayır hayır. Şu ağacı almam lazım. Burada. Oy, birini baydım, çok iyi. Bir dakika, bomba atmam lazım abi. Şuraya bir bomba. Okey okey okey, sıkıntı yok. Şunu indireyim. Tamam, birini indirdik abi. Yeni safe zone'a bakar mısınız? Yine adam atmış. Hadi be oğlum, headshot ye be oğlum. Bir daha pikle, bir daha pikle oradan. Aga ben burayı nasıl halledeceğim? Smoke'larım var. Smoke'larımı iyi kullanmaya çalışayım. Aga çok sıkıntı aga. Bir daha bak, bir daha bak. Çok iyi. Baydım onu. Bak bana, bak bana. Arkadaşına geçti abi, şu an koşuyorum. Bir saniye, bir saniye. Şuraya bir bomba. Bak buradan. Yes! Mükemmel bir win. G G. Arkadaşlar neler oluyor? Neler oluyor? Mükemmeldi lan oyun. Başından sonuna kadar mükemmeldi. Elim ayağım titriyor ya şu an. Elim ayağım titriyor. Abi bu oyunun başını hatırlayın. Bir de sonuna bakın. Buradan bu geleceğini düşünebilir misiniz ya? Efsaneydi abi. Hayatımda oynadığım en iyiydi bak. Abartmıyorum. Hayatımda oynadığım en iyi rank maçıydı. Bunun üstüne çıkabilir miyiz bilmiyorum ya. Efsane üstüydü ya. Puanları tahmin edin arkadaşlar. Kaç puan aldım sizce bu maçtan? Bence bir yirmi beş puanı var. Bastım devam ete. Ne yirmi beşi? otuz dört puan aldık. dört bin altı yüz doksan dokuz. Bir puan sonra tekrardan as ustası oluyoruz. Arkadaşlar ben bu oyunun üstüne bir oyun oynayamam. Gerçekten max seviyeme ulaştım ya. Daha iyisini yapabileceğimi şu an düşünmüyorum. Elim ayağım titriyor. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bir sonraki rank videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you, face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop.